Selamünaleyküm arkadaşlar. Kaz yavrularımı sürüye uyum sağlamaları için çaba harcıyorum. Bunlara birkaç gün evde baktım. Getirdim biraz bahçede, hani evde pislik çoğalınca getirdim bahçede kafese koydum. E, kafesi de batırmaya başladılar. Yiyip içip e, yatıyorlar. E, kafeste de çok baktım kirleniyorlar. Altları ıslanıyor. E, her günlük değiştirsem de gene baş edemiyordum. E, sonra dışarı bıraktım hani diğer gazlarla böyle uyum sağlayacaklar mı diye. <coughs> E, alaca çok zalim davrandı. E, siyah anaç hani sevgi göstermese de en azından işkence etmedi. Yanıma gelmeyin diye hafif böyle tıslıyor. Uzak durun diyor bizden. Onun haricinde de e, siyah tombalak gaz var. Erkeğin eşi. E, o ses etmedi. Ben de tuttum ondan yavruları içeri kapadım. Gayet hoş karşıladı. Sağ olsun sahip çıkıyor. Ama bunlar anaya sahip çıkmıyor. Hani ananın ne demek olduğunu, sürünün ne demek olduğunu bilmiyorlar. İki gündür içeri kapatıyorum. Ha, şimdi de yem verdiydim. Bunlar burada kaldı. Onlar o tarafa gitti. E bunlardan da ses çıkmayınca anacığım bizi bırakma. Bizi koru kolla. Hiç ses çıkmadı. Sahip çık diye, diye bağırmadılar. Bizi bırakma diye bağırmadılar. Kaz da mecbur kendi yavrularının yanına gitti. E, dün bıraktım. Hani diğerleri yoktu. Onları içeri kapadım. Kaz gayet güzel sahip çıkıyor. Hani tek böyle şey olsa, diğerleri olmasa bunlara gayet ya analık yapıyor yani. Hakkını yemeyeyim kazın. Bırakıp gitmiyor. Hani yediriyor, içiriyor. Çok iyi bakıyor diyebilirim ama şimdi öbür yavrular da kalabalığa uyunca mecbur gitmek zorunda. E bunlardan hiç ses çıkmıyor maşallah, hiç keyiflerini bozmuyorlar. E bunları da böyle başıboş bırakamayacağım. Eğer beyazın yavruları çıkana kadar onlara uyum sağlarsalar onlarla yaşayacaklar. Yoksa da mecbur beyazın yanına kapatacağım. Beyazın yavruları çıkarsa büyük ihtimalle onlar da bir haftaya çıkması lazım diye düşünüyorum. Onlarla beraber artık bir şekilde hale yola koymaya çalışacağız. Ben şu öbür gazları bu tarafa süreyim. Bunlar burada biraz yatsın. Hem de bakalım hep beraber diğer yavrularla ne yap-, ne yapacaklar. Hiç keyiflerini bozmuyorlar.
Bunlar da önceki çıkan yavrular arkadaşlar. Zalim anaları iş başında, en çok da bunun yüzünden hani ya şeyden, sürüden ayrı kalıyorlar. Bu yavruları çok ayırt ediyor. E, şunlara yeni yeni alıştıydı. Hani kendi yavrularını artık ayırt edemiyor. Artık renkleri menkleri değişti. Bunlara ses etmemeye başladıydı ama şimdi şu bu sonki çıkanlara koyunca aha tavuklarımda göstermiş olduğum bir tanesi geldi aç gözlerin. Ee, bunları pek yanına yanaştırmak istemiyor. Ee, siyah e, tek başınayken sahip çıkıyor. Bunlar da yavrular da korkudan bunların araya giremiyorlar. Yavrulara bakan siyah bu arkadaşlar. Bunların içeri kapatıyorum. İçeride gayet mutlular, huzurlular. Ta ki bunların arasına karışana kadar. Ee, yavrular anayı bilmiyor. Hani sürüyü, kalabalığı da bilmiyor. O yüzden pek peşlerine gitmiyorlar. Hani gidiyorlar ama böyle güneşlenince bir şeye, ota suya dalınca hani sürünün gittiğini fark etmiyor. Beyaz kazın yavrularına da zaten az kaldı. Eğer uyum sağlarsa sağlayacaklar. Yoksa mecbur beyaz kazın himayesine koyacağım. Bu erkek kazın ne ettiği belli değil. Seviyor mu, dövüyor mu? Hiç bilmiyorum. Şu zaten dişi kazların peşine dolaşıyor. Hani yavrularla alakası yok. Arada bir tıslıyor. Ama beyazın yattığı yere girince bana bile saldırmaya başladı. Heyecanla onun yavrularının çıkmasını bekliyor. Ee, uzakta bir yerde olduğu zaman beyazı bazen suya bırakıyorum. Uça uça beyazın sesini duyar duymaz hemen geliyor. Aha böyle tekken iyiler arkadaşlar, hiç sıkıntıları yok. Başlarında bekliyor, seviyor, yediriyor, içiriyor, gezdiriyor. Ama kalabalığa girince mecbur öbür taraftaki yavrulara da sahip çıkmak zorunda. Onları da bırakıp gidemiyorlar. Ha, bunlar öbür tarafa suya gitti. Bakayım bu yavrular bakacak mı? Çağıracak mı? Hadi gelin gidiyor diyor. Yani şu öbürleri olmasa gayet iyi geçinecekler.
Akşamdan akşama bunları içeri kapatacağım arkadaşlar. Yoksa onların peşine sürekli dolaşamayacağım. Beraberken çok mutlular. Hiç sıkıntı çıkarmıyorlar. Ha böyle öbür sürüyü görmeyince mecbur gitmek zorunda kalıyor. Bunlardan ses çıkmazsa da zaten bırakıp gidiyor. Bunlar da ilk çıkan cücüklerim arkadaşlar. Ee, Mayıs'ın birinde çıktıydılar. Anaları da iki tane yumurta yumurtladı. Cücükleri bıraktı. Ben biraz daha böyle yavrulara baksın istediydim ama en azından dışarıya çıkarınca koruyup kollasın diye. Önce ufak diye çıkaramıyordum. Şimdi anaları yok diye çıkaramıyorum. Böyle geldikçe başlarında bekliyorum arkadaşlar. Saksan var. Çok tehlikeli bir hayvan. Ben alacak diyorum. Bazı yerlerde saksan diyorlar. Artık hangisini diyorsanız. Ne yumurta bırakıyor ne civciv bırakıyor. Bunlardan bir tanesini zaten öldürdü. O yüzden çok böyle başıboş bırakamıyorum. Eceli gelene yapacak bir şey yok ama elimden geldiği kadar koruyup kollamaya çalışıyorum. O öldürdüğünü de ilk analarını bırakacağı gün hani tavuğun peşine gittiydiler. E, tavuk da geri sahip çıkmayınca götürdüğü yerde bırakmış. Önce yeme işte hadi gelin gidiyor diye çağırıyorlar kurtlar. E, yavruyla alakayı kesince çocuk da tam böyle anadan ayrılmamıştı, unutmamışlardı anayı. Peşine gitti, geri getirmemiş. Götürdüğü yerde bırakmış yavruları. Ee, diğer gurk da var. Onun yavruları da on beş günlük. Bunların yanına karıştırdım ama o gene kendi yavrularını alıp ayrı dolaştırıyor. Bunlara sahip çıkmıyor. E bunu da ekmeği de şeye ıslattıydım. Ne onun adı? E, içeride yatan gaza ıslattım. Ha şöyle atayım size, gelin yiyin. Rahatça. E, beyaz gaz içeride yatıyor. Ona da bir yemini suyunu vererek zaten günü kaldırıyorum onu arkadaşlar. Havalar sıcak. Eğer gurk yatan gazınız varsa onu da e, merhamet edin. Yemini suyunu eksik etmeyin. E, susuzluk zor.
Hemen cücüklere bir şey verdiğimi gördü, geldiler. E, kendi kümeslerinde arkadaşlar zaten yem dolu. Gene hala gelip bunları huzursuz ediyorlar. E, civcivlerim de bunlar arkadaşlar. Şu büyük olanlar zaten önceki çıkanlar. Tavuk pek böyle yanına yanaştırmıyor. Ama hepsini bir araya koydum artık. Çünkü öbür türlü zamanım kalmıyordu. Onu orada yemle, bunu burada yemle. Şimdi hepsini tek seferde yemlerini, sularını koyup kapatıyorum. Zaten ben olmadığım zamanlarda içeride duruyorlar. O yüzden bana da kolaylık oldu. Anaları çok erken bıraktı onları. Daha bir aylıktılar. Bir aylık bile olmadılar. İki tane yumurta yumurtlamış. Sayı kalabalık, her biri bir yerde, kimisi içeride. Toplaması da zor oluyor. Öyle iyice kendilerini kurtarana kadar içeride kapalı kalacaklar. Hani kafese mafese de bırakmak. Hani kafes var ama öbür kümese uzak olduğu için oraya da kapatmaya götüremiyorum. Bu tarafa da yeni kafes yapamadım. Yani ya, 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 yapmayı erindim diyeyim. E, zahmetli bir iş. O yüzden böyle içeride idare ediyorum. Gelip gittikçe de dışarı alıştırmaya çalışıyorum. Başlarında bekliyorum. Öyle vakit geçiriyoruz bunlarla. Beyaz kaz da hala yatıyor arkadaşlar. Çıkım zamanı, hani yatma zamanı sıcaklara denk geldi. O yüzden böyle ekmekle suyu ıslatıp veriyorum. Hem su ihtiyacını gideriyor hem de açlığını gideriyor. Buğday yemediği için mecbur ben de ekmek ıslatıyorum. Kendi zaten çıkıp dolaşıyor istediği zaman. Ee, tahmini bir haftası falan kalmıştır. Işıkla baktım, yumurtalar, hani yavrular bayağı büyümüş. Toplam altı tane yumurtası vardı. Bir tanesi çok böyle küçükken hani gelişim aşamasında ölmüştü. Bir tanesi kayboldu. Büyük ihtimalle onu da saksan yedi. Çünkü ne kırık var, ne kabuk var, ne bulaşık var, hiçbir şey yok. Şu an dört tane yumurtası var. İnşallah çıkarsa bunları da hep beraber görmüş olacağız. Gene görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.